İyi yayınlar dilerim. Misafirlere de selamlar. Ender Hoca'nın bıraktığı yerden ben de Rojava günlerini kutlayarak herkese başlayayım. Şöyle ki şimdi Suriye'de oluşacak olan rejim yeni Orta Doğu'nun timsali olacak. Dolayısıyla Şam birçok ülke tarafından etki altına alınmaya çalışıldı geldiğimiz sürece kadar. Yani geçtiğimiz yıl Aralık'tan şimdiye kadar Suudi Arabistan'dan tutalım Türkiye'ye kadar yine İsrail'in güvenlik çemberi ve Orta Doğu'da bundan sonra oynayacağı rol anlamında Şam rejimi belirleyici olacak bir yeniden yapılanma süreciyle karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla bu otoriter bir yeni Suriye mi olacak, Batı blokuna eklemlenen yarım yüzyıldan sonra, yoksa demokratik kapsayıcı bir Suriye mi olacak? Belli ki demokratik kapsayıcı olmaması için bu sözünü ettiğim güçler birçok müdahalede bulundular. Ve aslında oldukça kısa bir süre içerisinde neredeyse 4 ay sonra, yani Aralık'tan alırsak eğer, Şam'da Suriye Demokratik Güçleri ile Yeni Şam geçici hükümetinin yaptığı 10 Mart Anlaşması bu güçlerin aslında Kürt diplomasisinin çok büyük bir atağı olarak selamlandı. Ve onun gerçekleşmesini engellemek için bu sözünü ettiğim güçler şimdiye kadar müdahalelerde bulundular. Olayı sadece bir askeri entegrasyon meselesine indirgeyip 10 Mart Anlaşması'nın içindeki maddelerin tartışılmasını, müzakere edilmesini, onaylanmasını engellediler ve bugünümüze kadar geldik. Geldiğimiz günde şunu açıkça belirtebiliriz, özellikle 1 Şubat Dünya Rojava Günü vesilesiyle de Türkiye'nin ve Suudi Arabistan'ın müesses nizamlarının oynadığı bu oyun hali hazırda halkların büyük isyanıyla ve diğer büyük süper güçlerin müdahalesiyle çökmüş görünüyor.
Evet.
Bundan sonra yeni bir oyun sahnelenmek zorunda. Taşlar yeniden, kartlar yeniden karılmak zorunda. Bu elbette Türkiye'deki çözüm süreciyle doğrudan bağlantılı olacak. Şimdi asla yani mevcut sahadaki realite onların kararlarını zorlayacaktır. Tabii kuşkusuz bilmiyoruz. Yani bir Julian Assange'ımız yok, yeni WikiLeaks belgelerine sahip değiliz. Fakat bir basına da yansıdığı kadarıyla gerçekten Paris Anlaşması'ndaki alverleri bütün gazeteciler dile getirdiler. Keza Şam'da 4 Ocak'taki görüşmede Türkiye'nin nasıl müdahale ettiğini biliyoruz.
Tom Barak'la ilgili, yani Amerika'nın Orta Doğu temsilcisi diyeceğim, onunla ilgili birçok senaryo konuşuluyor ve doğru olma ihtimalleri çok yüksek. Şimdi bu sahada ortaya çıkan durumdan sonra ne Amerika'nın ne Fransa'nın Kürtleri yeniden ignore ederek Orta Doğu'daki düzenlerini ilerletebileceklerini, geliştirebileceklerini zannetmiyorum. Çünkü bu kavgada bir oldu bittiyle 15 yıllık bir demokrasi deneyimi ortadan kaldırılmak istendi. Biz buna Rojava devrimi diyoruz. Sykes-Picot rejiminden şimdiye kadar ilk kez Orta Doğu'da mevcut paradigmalara alternatif yeni bir durum gerçekleşti. Fiili bir gerçekleşme haliydi ama İlhan'ın bahsettiği gibi halklar ilk kez bir arada beraber yaşadılar. Bir ülkenin ilk defa resmi 3 tane dili oldu bir yönetimin. Bu Orta Doğu'da olmayan bir durum biliyorsunuz. Süryanice, Arapça, Kürtçenin aynı anda resmi dil olduğu bir 15 yıllık deneyimden bahsediyoruz ve toplumsal olarak kadın öncülüğünde gerçekleşen bir durum. Bu tabii konuştuğumuz bir konu, bir fantezi bir konu değil. Bu toplumun temel yapı taşlarını ilgilendiren bir durum. Yani siyasi karar alma süreçlerine bastırılmış, yok sayılmış bir toplumsal cinsiyetin doğrudan katılması, eşit hakka sahip olmasından bahsediyoruz. Böyle bir yönetim, böyle bir hikmeti hükümet çıktı ortaya Rojava şahsında. Dolayısıyla bu projenin bir oldu bittiyle ortadan kaldırılmaya çalışılması sonucunda büyük bir toplumsal tepki ortaya çıktı. İlk defa bir Kürdistan Demokratik Ulusu ben varım dedi. Buna şey de diyebiliriz, böyle dekolonizasyon momenti demek istiyorum.
Peki bu dekolonizasyon momentinde
Yani sömürgecilik insanların kafasında yerle bir oldu.
evet,
Yani dört parçaya bölünmüş, 100 yıldan fazla devam ettirilen sömürgecilik yok oldu.
evet. Evet.
Şimdi böyle bir moment halinde bu senaryoları yapan güçlerin aynı şekilde devam edebileceklerini zannetmiyorum. Tabii aslında bu anlaşmanın kamuoyuna duyurulması durumu bile o özelliğin tanınması anlamına geliyor. Şimdi şartlarını hepimiz okuduk. Asayiş güçleri, Suriye Demokratik güçleri, kadın savunma birimleri, özelliğin kurumları, işte eğitimi, belki sağlık sistemini, şehirciliği konuşmadık ama yani bu haliyle özel kurumlar korunmuş oluyor. Yani o 15 yıllık özellik deneyimi Bir yaptım olduğuyla 6 Ocak'ta başlayan o hışımla tasfiye edilmek istendi biliyorsunuz. O engellenmiş oldu. Şimdi bu bir müzakere alanı, vakti oluşturdu halihazırdaki anlaşma. Elbette ki bu müzakereler zorlu geçecektir, tartışmalı geçecektir. Birçok dünya örneği de tartışılacaktır. Diyelim ki belki Bask ülkesinin örneği tartışılacaktır. Biliyorsunuz Güney Bask ve Kuzey Bask var. Birisi İspanya'nın içinde, diğer bir kısmı Fransa'nın içinde. Ayrı rejimler var. İspanya'daki daha görece özerk, Fransa'daki böyle bir Jakoben cumhuriyetçiliğe maruz kalmış bir durumda. Ama bir parlamentoları var halihazırda. Bir Katalonya örneği var, İskoçya örneği var.
Tirol örneği var. Tirol örneği. Evet.
Evet, yani birçok örnekler var fakat tarafların samimi olması halinde ve bu bahsettiğiniz garantör ülkelerin masada adil bir tartışma sürecini garanti etmeleri halinde bence akli yol bulunacaktır.
İskoçya örneği var.
Çünkü Mart ayındaydı. Alevilere ilk önce böyle bir pogrom uygulandı biliyorsunuz. Binlerce Alevi katledildi. Sorumluları asla yargılanmadı. Hemen ardı sıra anti-Dürzi, bir antisemitizm üzerinden anti-Dürzi düşmanlığı yaratıldı. Ne hakaretler edildi. Şimdi de Kürtler yapılmalıydı onlara göre. Tabii bu bir ittihatçı akıl. Arkadaşlar da belirtiyorlar. Programlarınızda sıkça izliyoruz. Türkiye'nin ittihatçı aklı Şam'ı maalesef yönetiyor. Fakat yani bu Ocak belki de Kürtlerin en zor bir Ocak ayı oldu. 2026'nın ilk ayı ve en zor ayı oldu. Ortaya çıkan bir kesinlikle demokratik Kürt Ulus Birliği var. Bu çok önemli. Ve Rojava'yı kendi vicdanları olarak gören bir enternasyonal kamuoyu var. Bu kamuoyu o kadar güçlü ki yani sadece küçük sol gruplardan oluşmuyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyle.
Sosyal demokratlarından, muhafazakarlarından.
Sinan, bir şey söyleyebilir miyim? Bu internasyonel kamu derken biz sadece solu anlıyoruz.
Ya,
Belki sen devam edeceksin o konuda. Yani tabii ki sol, küresel sol çok yok, çok etkili.
yok şimdi tabii onu <laughs> söylemeye devam etmemiz lazım etik olarak da.
Evet.
Çünkü evet. Yani bir Trump söylemi var. Trump şu anda solu da düşmanlaştırmaya çalışıyor. Biliyorsunuz solla başı belada, yani güvenlikçi aparatları Amerika'da şu anda büyük bir isyana yol açmış durumda. Minnesota kaynıyor, Kaliforniya patlamak üzere. Yani bu ve hepsini şey diyor. İşte diyelim Epstein belgeleri var. Dünyanın en büyük ahlaki problemi, büyük bir pedofili olayı.
Evet.
Bu iğrençlik bile işte sol tarafından yapılıyor şeklinde kendini savunuyor mevcut Trump düzeni. Fakat baktığımızda bu enternasyonal kamuoyu oldukça çeşitli demek istiyorum. Sol, sosyal demokratlar, komünistler, ekolojistler, feministler, muhafazakarlar, dini çevreler hepsi içinde. Yani Rojava bir toplumsal küresel vicdana dönüştü. Yani o vicdanın sahiplenmesi Ender Hocam'ın dile getirdiği gibi işte Lindsey Graham'ı harekete geçirdi. Yoksa Lindsey Graham'ın nasıl bir müesses nizam temsilcisi olduğunu Amerika'da herkes bilir. Ve her iki partinin içinde büyük tepkiler oluştu Senato'da ve Kongre duruma el koymak üzere. Bizzat Rubio ve ekibi biliyorsunuz 2019'daki Serikani Grespi işgali sırasında Rubio muhalefetteydi ve Trump'a çok karşı çıkmıştı. Şu anda dikkat ettiniz mi? Bütün bu saldırılar sürecinde Rubio'dan tek bir demeç bile görmedik. Çünkü söyleyecek sözü yok.
Evet.
Söylediği yani kendini inkar etmiş bir durumda Rubio adına hareket eden Tom Barrack her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdı ve arada arkada neler olup bittiğini de kamuoyu giderek öğrenmeye başlıyor. Şimdi geldiğimiz nokta şu.
Bir dakikanı rica edeceğim.
Bir Kürt özgürlük...
Bir dakika kaldı çünkü iki dakikada diğer arkadaşlara söz vereceğim.
Evet, lütfen. Evet. Yani bu aslında Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan tarafından başlatılan, geçtiğimiz yıl Şubat'ta da deklare edilen, bugün aslında danışmanın da belirttiği o 1 Ekim 2024 sürecinin nasıl bir Kürt özgürlük baharına dönüşeceğini görenlerin duruma müdahalesidir. Kürt özgürlük baharı sadece Kürt ulusal özgürlüğüyle sınırlı kalmayacak, bütün bölgeye etkisini yayacaktır. Rojava onun temsiliydi. Gördük ki yani Hemrin Dağları'nın hemen eteğinde işte Ahmetler geliyorlar Kerkük'ten, Haseke'de şehit düşebiliyorlar ve bir dünya internasyonal genç gidip o deneyimi koruyabiliyor. Dolayısıyla bu hesapların bozulmasına yol açtı. Bundan sonra da o sahiplenme durumu geliştiği oranda müzakerelerde bence sonuçlar alınacaktır Cahit.
Evet.